Herkese iyi haftalar. 2022'nin ilk canlı yayında beraberiz. Bu hafta size kalemleri ve kömürleri anlatacağız. Şimdi başlayabiliriz diyelim. Direkt başlayalım hatta. Çok hızlı giriş yapalım. <laughs> Şimdi kömürler ve kalemlerde şöyle birçok marka var. Size kısaca hepsini bahsedeceğiz. Ve denemelerimizde de birçok ürünü deneyeceğiz. Ben şuradan başlamak istiyorum. Karandaşlardan başlayalım ilk önce. Karandaşın bu şeyde şöyle bakın. Kömür kalemleri var. Bunlar yağsız kömürdür. Karbon bilek yazar, soft yazar. Bunu alırken çok dikkat etmeniz gerekir. Çünkü birçok ürün birbirine benzer. Aynı zamanda bu yağsız grafit kömürler var. Şöyle. Bunların da 3 farklı derecesi var. HB, 3B ve 6B. Şöyle göstereyim. Bu Grastone diye geçer. Karandaş markada. Bunun şöyle şeylerini gösterelim. Daha önceki canlı yayınlarımızda <laughs> kömürlerinden bahsetmiştik size ve bunların aynı zamanda lavi tekniğiyle kullanılan sulandırıldığında renk değiştiren işte yeşil, mavi, kırmızı gibi 3 tane farklı kömürü var. Bunlar da yine grafit kömür diye geçer. Ve aynı zamanda söğüt dalından yapılan karandaşın şöyle üçlü kömürlerimiz mevcut. Bunlar da oldukça koyu yapar. Ve şöyle dereceli kalemlerimiz var. İşte 4H'tan başlıyor, 9B'ye kadar çıkar.
Şu taraftan göstereyim.
Öyle mi? Ha, tamam. Normal serisi 4H'tan başlıyor ve karandaş dış gövdesinde de özen gösteriyor. 4H serisi daha yumuşak ve serttir. Ve bunlar yukarı doğru çıktıkça da yumuşamaya başlar. Ve renkleri de o tona göre uyum sağlar. En koyusu 9B'dir. Onu da en koyu tonunda belirtmiş karandaş. Ve bunun aynı zamanda Graffu serisi var. Graffu serisi de Teknolo serisi var. Teknolo serisi de sulandırılabilir kara kalemdir. Onun 3 tane farklı derecesi var. B, 3B ve 6B'dir. Bunlar normal kara kalem gibi çalışıp üzerinden suyla geçtiğiniz zaman lavi tekniğinde dağılabilen kalemlerdir. Ve az önce bahsettiğim kömürlerle daha önce çalıştığımız gibi renk değiştirebilen yine şeyleri var, kalemleri var. Aynı şekilde normal kara kalem ve bunları yaptığınızda mavi, yeşil ve kırmızı renge dönüşüyor.
Şöyle gösterelim.
Evet.
Evet.
Karandaş markayı anlattık. Sonra Lyla'nın ürünleri var. Yine aynı şekilde Lyla'nın dereceli kalemleri var. Bunlar da şöyle gösterebilirim. 5H'tan başlıyor, 9B'ye kadar çıkıyor. Daha sonra bunun kömürleri var. Kömürleri çok daha iyidir. Sangi rengi, sepya rengi. Yine bu kara kalemlerde, kömürlerde çalışılan tonlardır. Ve white pastel oil ve Sepya rengi var. Ve dark sepyası var. 3 tane farklı şeyi var. Bunların hepsi kömür çalışmalarda çok tercih edilen tonlardır. Bu Lyra'nın kömürlerinde hem serti var hem oily var. Yani sert dediğimiz şeydir. Kömür aslında dağılabilen, toz şeklinde dağılabilen, yağlı da daha böyle şeydir, kaygan yapabilen, dağılmayan kalemler. Bu şekilde Lyra'nın kömür şeylerini de tanıtmış olalım. Daha sonra şu çok güzel bir ürün. Grafit powder. Bu kömürdür. Kömür tozudur aslında. Bunu birçok teknikte kullananlar var. Direkt eliyle yedirenler var. Direkt bir de yağla karıştırıp kullananlar var.
Aa, öyle mi? Yağla da mı karıştırılıyor?
Sıvı kömür gibi yapıyorlar tabi. Sıvı kömür şeklinde yapabiliyorsunuz. Bu şeydir. Güzel bir tekniktir. Daha sonra bildiğimiz gibi Koh-i-Noor'un yine şeyleri var. Aynı Caran d'Ache'ın gibi. Dereceli kalemleri var. Grafit kömürlerdir bunlar. Bunlar yine serttir. Ve bunlar da 2B'den başlıyor 8B arasında değişkenlik gösterir.
Evet.
Bunları gösterdik. Lyra'nın çok güzel bir kömürü var. Onu da bahsedeyim yine. Baş parmak kalınlığında.
Oo.
Kolay kolay herkesin <laughs> her markada olmayanlardan biri.
<laughs>
Söğüt dalı kömürdür. Şöyle bakın.
Aa, ne kadar güzel.
Evet. Şöyle de şeyini göstermiş olalım.
Ağacın yaşını da görebiliriz.
1810 yaşında. <laughs> Bu şöyle söğüt dalı kömürler çok önemlidir. Bunlar fırınlanarak bu hale geliyor. Karakalem çalışmalarına, güzel kömür çalışmalarına çok uygundur. Yine çok kırılgandır. Düz, tabii fırınlanır.
Fırınlanarak diyorsun. Lezzetli görünüyor demiş Nilüfer Hanım.
Yakarak, fırınlanarak.
Bence de.
Lezzetli mi görünüyor?
Evet. <laughs> Mangalda değil yani, fırında yapılıyor diyorsun.
Yani tabii mangalda olmaz. <laughs> Mangalda olursa yanar, o beyazlaşır.
Evet.
O bize uygun bir şey değil. Daha sonra bu anlatmak istediğim bu kadar.
Evet, sırada ne var?
Bundan sonra Winsor'un kömürlerine ve Tombo'nun kömürlerini anlatacağız. Onun için Elif Hanım'dan yardım isteyelim.
Evet, merhaba Elif Hanım.
<laughs>
<laughs> Ben de sanırım sıra. Öncelikle şeylerinden bahsedelim, füzenlerinden bahsedelim Winsor'un şu şekilde.
Tabii.
Bunlar normal granit kalemlerden daha yoğun bir siyah sahiptirler. Aynı zamanda söğüt ağacı dalının orijinal formunda yapılmıştır. Yani orijinal formu bozulmadan yapılmış. Aynı zamanda eşit ve tutarlı çizgiler elde etmek için de ona göre fırınlanmış
Evet, bir yandan şöyle gösteriyorum.
ürünlerdir. Aynen.
Farklı incelikleri var sanırım.
Aynen, farklı incelikleri. Bunlar mesela kalın, birazcık daha gözüküyor mu, parlıyor ama yanına da incesini tutabilirim istiyorsan.
Aha, evet gözüküyor. Aynen.
<laughs> Daha net olsun.
Evet, bu arada Gülcan Hanım umarım kaydediliyor ve daha sonra seyredebiliriz demiş. Evet, merak etmeyin, kaydediyoruz. Sonrasında da seyredebilirsiniz.
Füzenler bu şekilde. Bunları aynen set halinde zaten tekli olarak yok.
Evet, üçlüsü, 12'lisi, incesi, kalını, bir de karışığı da var sanırım. Bu şekilde.
Evet.
Detaylı daha böyle şey noktaları uygulama yaparken söyleyeceğim.
Evet, uygulamada geçelim.
Çok değişik şeyler var, bilgiler var.
Aynen.
Onları uygulamada söyleyeceğim. Tombow'un dereceli kalemleri var.
Evet.
B ve H olarak HB de var şahsen. B'ler daha yumuşak ve siyah daha yoğun kalemler. Sayısı arttıkça kalemlerin yumuşaklığı artıyor. H'lar daha ince detay çalışmalarında kullanılıyor. Yani ince sert kalemler. Yine H'ların da derecesi arttıkça sertliği artıyor. Bunlar sertliği artıyor. Bunların da yumuşaklığı artıyor B'lerin.
Evet. B'lere doğru gittikçe
Yeni başlayanlar için de biz genelde 2B'yi öneriyoruz.
en çok kullanılan da evet 2B, 3B doğru.
2B. Onlar da bu şekilde.
Evet, diğer serileri de var. Bunun. Onları da gösterelim.
Uygulama esnasında nelerle kullanılır, hangi defterler kullanılır onu da göstermek daha doğru olur. O yüzden uygulama alanına geçebiliriz.
Evet, o zaman uygulamaya geçelim.
Aynen.
Buyurunuz.
En sevdiğimiz alan.
Aynen.
Evet, ben şöyle geçeyim. Zaten burada da şeylerimiz var. Kullanacağımız.
Hazırlamıştık diyorsun.
Evet. Füzenlerimiz zaten burada. Ben füzene benzer en azından elimde olan şöyle göstereyim.
Evet, şöyle gösterelim. Gözüküyor sanırım.
Ben onun o siyahlığını göstermek istiyorum.
Evet. <laughs>
Yine kullandığım defter çizim defteri.
Onu da belirtelim.
Winsor'un çizim defterini kullanıyorum. Gördüğünüz gibi çok siyah.
İlk en koyusuyla başladık.
Aynen. Füzenlerle başladım direkt.
<laughs>
Ve bunları sıkıştırılmış halde olanları, yani az önce Emre'nin de bahsettiği gibi kömür halleri de var.
Evet.
Yani sürümü aslında tabii ki füzenlerin daha rahat kayıyor.
Evet. Aslında şu an füzen ve kömür çok benziyor.
Evet.
Belki ayırt edilemeyecek kadar çok benziyor ama aslında neydi?
Şöyle koyalım yan yana.
Füzen
Direkt söğüt ağacı dalının formunda. Yani hiçbir işlem, evet.
direkt onun formunda. Evet.
Zaten sürümde.
Kömür de sıkıştırılmış.
Aynen. Sıkıştırılmış toz hali. Şöyle gösterelim.
Evet.
Hı hı.
Ya bunların tabii Emre'nin bahsettiği gibi kalem versiyonları da var şöyle.
Ya kömür kullanmasının en büyük şeyi o koyuluğa ulaşmak.
Aynen.
O koyu tonları yakalamak diyelim.
Ama işte bu füzende daha net elde edebiliyorsun bunu. Gerçekten net siyahlar elde ediyorsun.
Hı, kesinlikle, kesinlikle.
Aynı zamanda şu kömürün şöyle bir şey var. Yağlı kömür yapabiliyorsunuz. Onu da şöyle anlatayım ben. Benim ilgimi çekti bilmiyorum ama.
Evet. Ev yapımı.
Aynen ev yapımı yağlı kömür. <laughs> Değişik şeyler için ideal.
Hı
Akşam bir kavanozun içine keten yağı koyuyoruz.
hı hı.
Kömürü de onun içine koyuyoruz. Ertesi günü kömürü içinden çıkarıyoruz keten yağının ve fazlalığını alıyoruz bir peçeteyle.
Çok pardon, görüntü gelmiyor yazılmış ama.
Bizde gözüküyor. Geliyor mu acaba görüntümüz?
Herkes bir söylerse geliyor mu net olarak? Mesela o kömür tozu, az önce bahsettiğim kömür tozunu arkadaşımın bahsettiği gibi keten yağıyla yağlı kömür haline getirebilirsiniz.
Aynen yani gerçekten ama şöyle işte onda da şey yapman lazım. Hızlı davranman gerekiyor ki o yağ uçucu olduğu için uçuyor.
Evet, görüntümüz geliyor mu acaba?
Doğal olarak sürekli
Birisi yazabilirse çok seviniriz.
<laughs> kaldık görüntüsüz.
<laughs> Evet, geliyor demiş Nilüfer
Evet.
Ona üzerine değinmedim.
Hanım. Tamamdır.
Tamam.
Devam ediyoruz.
Bu da kağıt yayıcımız.
Teşekkürler.
Bunu işte yumuşatmak için tonlarını ona göre ayarlıyorsunuz ama bu kömürde tabii çok başarılı olmaz. Kara kalemde daha çok kullanılıyor.
Ha, kara kalemde mi daha çok kullanılıyor?
Daha çok kullanılıyor. Bakın şu anda kömürü yaptığımızda hani altına izler kaldı.
Alıp şeyde kenarda şey yapabilirsin.
Bunu parmak yerine bunu kullanıyorsunuz aslında.
Bu
Böyle
Hı hı.
şekilde.
temizlenir şimdi zaten.
Sonra da temizliyoruz.
Şu mesela Tombow'un bahsetmiş miydim bundan?
Aynen orada derecelerinden bahsettim.
Evet. Bu çok güzel bir kalem ya. İçinde ne kullanıldığını çok merak ediyoruz.
Evet.
<laughs>
Sır.
<laughs> Gerçekten büyük bir sır. Bakın şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Anladınız mı?
Evet.
Aynı zamanda kömürlerle ya işte hem onu hem sünger de kullanabiliyoruz aynı zamanda.
Bu yedirme aslında yani bir nevi.
O süngerin şeyiyle fazlalığını yayabiliyoruz.
Hı.
Elle dedin ama yani sünger de bu işi görüyor ya da silme
Evet.
Bu da.
işlemlerini hamur silgiyle, şurada Zeynep'in kolunun altında hamur silgi.
Evet. Ezmiş olabilirim.
Hı hı.
<laughs> Hamur silgiler var. Onlarla yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ya da daha ince şeyler yapmak istiyorsak da yine Tombow'un kalem silgilerini <laughs> kullanabiliyoruz.
O çok güzel. Bu artık şey yani. Bu işin favorisi demeyelim de olmazsa olmazı diyelim yani.
Favorimiz.
Evet. Zaten siliyor. Bunu da göstermiş oldum.
Aynen öyle. Çok rahat sildi yaydıktan sonra evet.
Evet.
İz bırakmak için falan da kullanılırlar tabii.
Oo, çok güzel.
Çok rahat gerçekten.
Ya bu şeyi silmek çok zordur.
Kullanım açısından
O yüzden mecburen bu Tombow silgi konusunda çok başarılı.
Evet, çok güzelmiş. Bu arada Mine Hanım şey demiş, kalemlerin dışında başka tanıtımlarda yapacak mısınız demiş.
Her hafta takip edebilirsiniz.
Her hafta yapıyor olacağız Mine Hanım. Bu haftaki konumuz bu.
Hı hı.
Mağazamızdaki neredeyse tüm ürünleri tanıtıyor olacağız.
Bunun Tombow'un şeyleri çok fazla. Bir de bunlarda şey var. Üst üste yaptığında daha da koyu hale gelebiliyor yani.
Evet.
Daha koyu yapmak istiyorsunuz. Bir kat daha atabiliyorsunuz. Her katta daha koyu.
Şu an yaptığın hangisi? Hangi serisi?
6B.
6B. Mono R'yi kullandık.
Mono R değil mi?
Evet.
Bunun 3 tane farklı serisi var. Mono serisi var ve Mono 100 serisi var. Onlar daha da üst seviyelerde. Yani şimdi kalemin ne farkı var derseniz grafit ve kil.
İçindeki grafit farkı var. <laughs> Aynen.
Yapımda kil çok önemli.
Aa, öyle mi?
Tabii. Kullanılan kil, oran, o oranların hepsi kalemin kalitesini belirler. Ben parmağımı niye parmağımı kirletiyorum
Şeyin. Sen
<laughs>
ki?
daha çok seviyorsun.
Kirlettin hemen.
<laughs> Ben öyle de alışmış olabilirim.
Bu arada ben bu dağıtıcıların açıldığını zannediyordum kalem tıraşla.
Açılmaz.
<laughs>
Hayır. Bu kağıt olduğu için o açamıyorsunuz.
Açılmıyormuş.
Zımpara gibi şeyle temizleyebilirsiniz.
Zımparayla
Evet.
<laughs> Kağıtla
temizliyoruz.
Kağıdı da
silebilirsin. Ya
Evet.
kullanabilirsiniz.
da işte zımparayı şöyle örnek bir tane varken şurası daha şey.
Ha, zımparamız da var. Evet, gösterelim.
Şuna mı? Ha.
Evet.
Ya bu zımpara çok iyi bir şey ya. Kalem zımparalar var.
Böyle yapıyoruz yani.
Bak şöyle.
Yani kömür kalemleri açmak için de aslında evet.
Ya ben şehir içinde kullanıyordum mesela bunları. Şu kalemlerin ucunu sivriltmek için falan
O iş.
Ha, onun içinde.
yapıyordum mesela.
Yine kömür kalemlerde de kullanılabiliyor.
Tabii. Bak şöyle tozlarını falan da kullanabilirsiniz aslında.
O tamamen farklı doku çalışmalarında çok ideal oluyor ya tozları.
Evet.
Evet. Şöyle. Tabii bunların en sonunda yapmanız gereken kömür ve çalışmalarda kesinlikle fiksatifi çok önemli.
Evet.
Ya bu olmazsa olmaz. Ha şöyle, kalem dökülür mü derseniz kalem dökülmez ama kömür dökülme yapabilir.
O yüzden fiksatif kullanılıyor.
Diğer bir konuda siz kalemle yaptığınız çalışmadan sonra sürekli elinize bulaşmaya devam eder. Sonuçta bu kil artık yani. Bunu engellemek için de fiksatif.
Ha, yani bunu engellemek için.
Tabii.
Evet.
Yani iki kat kullanılmasını öneriyoruz. Bir kat daha ince, ikinci katı daha yoğun atabilirsiniz bu arada.
Evet. Mümkün mertebe yatay yüzeyde yapsınlar.
Aynen.
Evet yani uzaktan 30 santim ileriden kullanmadan
Evet. 30 santimden.
Böyle bu şekilde <laughs> yazdan
önce tabii kullanmadan önce çalkalayın.
Yani bu bir nevi aslında nasıl yağlı boyada vernik kullanıyorsak aynı mantık herhalde, değil mi?
Ver, evet. Kesinlikle vernik görevi.
Kesinlikle. Yani öyle bir tekniği var. Başka neyimiz var?
Evet.
Yok.
Neler var, sen dene bakalım bir şeyler.
Başka yok Emre. <laughs>
Şu kalemleri gösterelim ya. Şunlar çok iyi. Bunun 2B'si zaten en ünlülerinden biridir yani.
Evet.
Bir de B'si var istiyorsan ya da 4.
B'si yazı için de çok kullananlar var. Normal günlük hayatta ama kara kalem aslında
İşte ama biz baştan dediğimiz gibi bahsettiğimizde 2B daha ideal oluyor başlayanlar için.
2B yani kesinlikle 2B.
Aynen. Normal uçta da zaten 2B çok giden.
Zaten arasındaki koyuluk farkı oluyor.
Bu hangisi, o hangisi?
Bu B.
Bu B, o 2B. Koyuluk farkları farklılık gösteriyor zaten direkt.
Evet.
Başka?
Bak. <laughs> Emre hepsini.
Şu 3B'si.
Bence 6B'yi yap Emre ki 6B'nin şeyi gözüksün.
Oo.
Göründüğü gibi.
Tabii yumuşuyor. Yumuşadıkça da daha net rengini yüzeye aktarabiliyor. O da koyuluk anlamında çok şey yapıyor yani.
Evet. Şöyle gösterelim.
Tombolar. Tomboların ucu bir de şöyle bir avantajı var. Açık değildir. Yani kırılma ihtimali bile yok. Hani bir kargo istediğiniz zaman ya da bir yerden bir yere sevk yaparken ucu kırılmıyor. O yüzden tombo ucunu açmadan yolluyor.
Evet, şu şekilde yani bunları biz açtık.
Evet.
Biz açtık.
Şöyle. Şeylerin tonlarını anlattık galiba. Değil mi?
Aynen.
İncelik kalınlıkları falan var.
Aynen var.
Şöyle küçük küçük içinde parçalar var.
Farklılıkları.
Ha, küçükleri de var mı içinde?
Tabii bunlar için karışık settir bu.
Bir şey diyeceğim, o kırarak mı kullanılıyor?
Kalın ince. Kırarak değil. Direkt yüzeye şey yapıyorsunuz. Kullanıyorsunuz. Ama bunu kırıp da kullanabilirsiniz. Çok yumuşaktır. Düşürün hemen kırılır. Artık yani şeydir artık. Bakar mısın şu koyuluğa?
Aa, çok güzel ya, bayıldım kömürlere.
Evet.
Evet.
Ya o tokluk mükemmel bir şey.
Ya şey gibi diyor. Sen kadifemsi bir his veriyor yani öyle.
Aynen.
Bakın. Tabii bu
Keşke herkesin deneme fırsatı
Çok güzel.
kağıdın da kalitesinden kaynaklı.
olsa.
Ne kullanmışsınız burada?
Winsor'un çizim defterini kullanıyorum ben.
Değil mi? Yani. Çok farklı.
<laughs>
Kesinlikle. Parayı kıymışsınız Elif Hanım.
Zaten.
<laughs>
<laughs> Elif Hanım sizin gibi değil Emre Bey.
<laughs> Kıyıyoruz ya.
Evet. Bakın şöyle de yaptığınız zaman da yumuşuyor, gördünüz mü?
<laughs> Aa, bayağı yumuşadı.
Kömür çünkü. Artık yaydım ben onu. Bunu fiksatif atmazsınız.
Ama bir şey diyeceğim. Normal kalemi böyle yayamazdın değil mi elinle yaptığında?
Yok, yayamazsınız tabii.
Ha.
Hem o da var. Şimdi fiksatif atarsanız da bu koyulukta kalır.
Direkt öyle kalıyor.
Evet.
Kesinlikle. Bakın
Yayılma yapmıyor o zaman.
Elim.
elimize bulaştı artık.
<laughs>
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 Emre her yere iyice.
Evet. Şunlar da tonları mı yoksa?
Yok, o şey sıkıştırılmış.
Ha, sıkıştırılmış olan.
Hı hı.
Daha sert. Daha bastırarak yapabiliyorsunuz bunu. Böyle yedire yedire yapabilirsiniz yani.
Bu da bayağı.
Aynen ama şimdi mesela bunu da bastırarak yapıyorsun.
Bakın bunu çok yayamazsınız.
Bu direkt.
Evet, diğeri gibi o kadar yayılmadı.
Diğeri gibi olmayacak.
Arasındaki fark işte bu.
Ha,
Bakın mesela bunu yapmıştık, görüyor musunuz?
yayılmaya devam ediyor.
Aynen öyle. Devam edecek yani.
Her yüzeye oluyor mu diye bir soru gelmiş.
Her yüzeyle alakalı yani plastik yüzeyde cam yüzeyi olmaz tabii. Ama tuvali yapmak istiyorsanız da öncesinde astarlamanız çok önemlidir.
Evet.
Evet, alt astar olarak kullanıyoruz.
Ha, tuvalde de kullanılabiliyor tabii.
Evet, kullanabiliyoruz.
Evet.
Kullanabilirsiniz ama astar yapabilirsiniz. Onun üzerine çalışma yapabilirsiniz.
Önce astar olacak, ondan sonra.
Tabii.
Peki.
Eskiz defterleri oluyor, çizim defterleri oluyor.
Yani şimdi şey var. Mix media çalışanlar var. Akrilikte falan böyle karışık yapıyorlar bunları. Kullanıyorlar. Bu koyulukları yakalamak için ve bu kadifemsi görüntüyü elde etmek için yapıyorlar. Ama onlar ilk önce astar yapıyorlar ve ufak bir zımpara yaptıktan sonra çalışmalarına devam ediyorlar.
O şekilde yapıyorlar.
Tabii tabii.
Peki mesela kağıtta yapmak istesek böyle daha
Pürüzsüz.
pürüzsüz mü tercih
Aynen.
Rahat görürsünüz.
etmeliyiz? O da mı tarza göre değişiyor?
Yo, o tarza göre değişir.
Tarza göre ama genelde hani o portre çizimleri falan olduğu için genelde pürüzsüz zaten tercih ediliyor.
O tamamen
Yalnız kalem efsaneymiş ya.
Evet.
kalem silgi mi?
Oo, evet.
Zeynep yine
Ha,
Kalem diyorum.
şaşırıyor. <laughs>
Kalem silgi çok güzel.
ben de şöyle bir şey yapalım.
<laughs>
Emre noktayı koydu yine.
<laughs>
İçinde yap bakalım hadi. <laughs> Madem başladın.
Kağıt yüzeyi şöyle önemli. Kağıdın asitsiz olması çok önemli. Ya bu kağıdın kalitesini belirler.
Evet.
Bu kağıt hamurunu yaparken kullanılan asit zamanla sizin çalışmanızı eritiyor. Kullanılan asit. Asitsiz kağıt her zaman daha uzun ömürlüdür.
O nedenle asitsiz kağıt tercih etmeliyiz.
Tabii. Yani mesela şöyledir. Yaptığınız çalışma 5 yıl dayanması var. Bir de 50 yıl dayanması var. Doğru malzemeyle.
Ne doğru. Evet.
Ben her zaman söylüyorum. Da Vinci düzgün malzeme kullanmasaydı şu an Da Vinci olmazdı yani.
Ya, değil mi?
Yani evet.
Bir Emre sözü der ki.
<laughs>
<laughs> Direkt.
<laughs> Temalı bir Emre sözü dedi ve <laughs> noktayı koydu.
<laughs>
Evet, o zaman sorularınız varsa
Evet, soruları alabiliriz.
alabiliriz.
Böyle çizgilerimizi düzeltelim.
Şunlar çok güzel ya. Bunları gösterdiniz mi? İnanılmaz güzel silgiler.
Sadece o silgiden bahsettik.
Göstermedik, açmaya kıyamadık.
Ya açamayız.
Açamıyoruz.
Evet çünkü.
<laughs> Açamıyoruz ama.
<laughs> Ama smart yani incedir. Normal silgilerden daha farklı, ince. Bu da tutuş ergonomiği var.
Ha, o neden.
Ya aslında kalem silgi gibi o da ince ya.
Plastik silgidir bu da. Plastik olması da daha rahat şey yapar. Kauçuk değil.
Yani ucu onun gibi. İnce ya, o yüzden dedim ben.
Evet. Bu arada bunların yuvarlakları da var.
Bakalım. Aynısının yuvarlak uçlusu da var. İnce 2.3 milim.
Bu da yine sizin
Aynen.
Evet, bunlar tabii ki bittikten sonra yedekleri var.
tercihinize kalmış.
Yedekleriyle değiştirerek yapıyorsunuz.
Yedekleri de var.
Uçlu kalem versiyonunda öyle bir özelliğimiz var. Başka malzememiz var mı? Yok.
Yok.
Evet.
Her şeyimiz tamam.
Zaten olması gereken o.
Kalem açarken size onunla ilgili çok güzel bir ürün göstereceğim.
Evet.
Biz o sırada defterlere gösterebiliriz bence dokularını.
Ha, defterleri göstereyim. Doğru diyorsun.
Evet. Biz yine bir soru şöyle.
Şu. Bunun özelliği bir tarafı daha uzun açıyor. Yani biz aslında az önce açarken açacak problemi yaşadık. Maket bıçağıyla açtık. Bunu açmaya kıyamadık. <laughs> Şöyle gösterelim.
Kıyamıyoruz.
Şimdi bunu şu tarafıyla açarsanız kalemleri de şuraya kadar açar. Aslında maket bıçağı gibi göstereyim.
Bir saniye göstereyim. Ha, oraya kadar açıyor.
Tabii buraya kadar açar en büyük özelliği. Diğeri de daha kısa açar. Normal kalem tıraş gibi.
Aa.
Bu kara kalem çalışanlar Tombo'nun kalem açacaklarını çok tercih eder.
Ben bunu direkt mesela çocuklara yönelik bir ürün diye zannetmiştim.
Yok, tamamen profesyonel.
Halbuki evet, çok çok iyi bir ürünmüş o zaman.
Yani evet, yani o konuda
Bu arada bir iki soru vardı yukarıda.
alalım.
Öncelikle Beyza Hanım demiş ki asitsiz kağıt olduğunu nasıl anlayacağız demiş.
Asit free yazar üzerlerinde.
Güzel bir soru.
Üzerinde defteri alırken ya genellikle markalı tercih etmenizi öneririm.
Evet, bilindik markalar. Tercih edelim.
Bakın şuradaki yazısı çok önemli. Asit free yazar. Eğer bu büyük markalarda zaten bunu yanıltma oranları yok.
Bakalım. Aynen. Evet.
Fabriano'ydu, Winsor'du, işte ne bileyim Canson gibi markalar, Clairefontaine gibi markalar üzerine bunları belirtiyor.
Evet.
Buradaki mantığı siz anlamanız o önemli. Asit free yazması çok önemli.
Evet. Bir soru daha var. Sarı paketteki kalem gibi kağıtlar ne için? Kağıttan kalemler ne için
Yayma için.
Şu mu?
kullanılıyor diye soru gelmiş.
Kömürü yayma için kullanılır.
Köy yayma için aslında bunu bahsettiğimiz inceleri, kalınları.
Evet, bahsettiğimizin set halinde olanı.
Detay için küçükleri, daha geniş yüzeyler için büyükleri, aradaki tonları aslında bu. Numara 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyor.
Evet, şurada çeşitli uygulamalarda kullandık.
Evet.
Bir daha istiyorsan göster Emre.
Yayını kaydedeceğimiz için izleyebilirsiniz.
Gösterelim.
Hatta uygulayalım.
Şöyle yaymak için, yumuşatmak için kullanılıyor. Şu bizim kullandığımız kalemdi değil mi?
Kalemler onlar.
Evet, kalemler. Bakın şöyle.
Böyle yedirmek için gibi.
Şöyle tonlama. Hayır, tonlama yapmak için.
Tonlama.
Tonlama yapıyorsun.
Tabii.
Nasıl?
Aslında birçok kişi şeydir. Kalemin doğal dokusunu bozmak istemiyor. Ama daha ciddi çalışanlar da bu şekilde yedirmek istiyor kağıda. İki seçenek kullanılabilir.
Evet, nasıl açılıyor kullanıldıktan sonra diye soru gelmiş.
Açılıyor derken ucunu temizlemek için mi?
Şey, evet, benim gibi açıldığını <laughs> zanneden insanlar var.
Zımparayla. Az önce yaptığımız gibi mesela şu anda şurası kirli diyelim. Ben bunu düzeltmek istiyorum. Aldım zımparayı elime. Böyle kalem zımparalar da var. Kara kalemler için üretilmiş.
Böyle temizleyebilirsiniz.
Aynen öyle. Zaten pamuk gibi bakın atıyor şu anda. Şu anda ucunu temizliyorum bu şekilde.
Şöyle temizlemiş oldum. Ve ucunu sivriltmiş oldum aslında bir nevi. Biraz daha sivriltebiliriz. Tamam.
Evet, bu şekilde zımparayla
Aynen öyle. Ondan sonra kullanabilirsiniz.
yapabilirsiniz.
Başka sorular varsa alabiliriz.
Evet, sorularımız. Hülya ismim, geç katıldım demiş Hülya Hanım. Hiç sorun değil Hülya Hanım. Kaydedeceğiz yayınlarımızı. Baştan sona izleyebilirsiniz.
Şu yine tekrar söylüyoruz. En önemli faktörlerden biri. Fiksatif.
Evet.
Yapılması gerekiyor.
Yani özellikle kömür tabii kesinlikle yapılması gerekir. Her karakalem çalışmasında yapılması gerekir.
Evet, kullanılabilecek yüzey örneklerinden de gösterelim.
Eskizlerde yapılması şart değil ama şeylerde yapılması lazım.
Aynen. Kömür çalışmalarında yapılması şart.
Çalışmalarda yapılması gerekir. Asit free bu kim?
Ki bence eskizlerde de yapılabilir ya eğer
Mesela şu asit free miymiş mesela bakalım. Bu muhakkak asit free olması lazım.
Yapıyoruz. Bulana kadar <laughs> yayını kapatmıyoruz.
değişik yerlerine yazılıyor.
<laughs>
Öyledir ama büyük ihtimal yani aynı.
Yok, Winsor asit free etiketini yazıyor. %100 asit free yazmış hatta.
Neredeymiş?
Arkasında bunu.
Yani %100 asit free yazmış mesela.
Bakalım.
Kesinlikle içinde kullanılırken asit kullanılmamış.
Evet. Bunlara dikkat edebilirsiniz, sorabilirsiniz diyoruz.
Evet.
Evet. Sanırım bir sorumuz yok şu an için.
Başka bir sorunuz varsa alabilirim. Tamam.
Olursa yine tekrar yazabilirsiniz de yorum olarak ya da DM'den.
Her zaman. <laughs>
Her zaman.
Evet.
Teşekkür ederiz. Herkese iyi haftalar diliyoruz.
İyi haftalar.
İyi haftalar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.